Parrot Club Güncel adlı kanalımdan yeni videoyla hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapacağız biliyor musunuz? KAKARİKİ papağanlarımıza mama yedireceğiz. Bayılacaksınız onları görünce arkadaşlar. Gelin bakalım. Bayağı büyüdüler sevgili dostlar. Hop. Bu sarışınımız. Bu yeşillimiz. Bir tane de ikisinin karışımı var, medium. <laughs> Bu da böyle bir şey arkadaşlar. Şimdi bunları yedirelim. Ee, bu arada ekranın kontrastı nasıl, kuşlar iyi gözüküyor mu bilemiyorum ama umarım iyidir. Şimdi en azından sizlere de bir tecrübe olsun. Yavru papağan nasıl beslenilir? Ee, eski kanalımızda bunları paylaşıyordum ama bu kanalda maalesef daha o tarz videolar yok. Şimdi mamayı, toz mamayı sıcak suyla zaten hazırladık. O kadarını biliyorsunuz. Elde beslemeyi hiç görmeyen arkadaşlar var. Onlar da en azından bu şekilde görmüş olurlar. Evet, mamamız soğumasın diye burada bir sıcak suyum var. Onun içine bırakacağım. Hangisinden başlayalım? Kim ister önce? Önce kim ister? Gel hadi sana verelim, gel. Aç bakalım. Kamerayı biraz yakına alayım ben. Siz beni değil de kuşları görün en iyisi. Şöyle geleyim yakına. Evet, beni zaten her gün görüyorsunuz. Şöyle kuşlara odaklanın siz. Nasıl oldu? Bence fena değil. Ama ışığı biraz düşürelim. Kuşlar çok patladı bu ışıkta. Evet, şunu düşürürsek daha net gözükecekler. Tamamdır. Hazır mıyız? Hadi gel senden başlayalım. Çok ilgililer bu arada mamaya. Evet, beş mil kadarını götürdü sarışın.
Aferin size. Maşallah. İştahları çok güzel arkadaşlar. Bir de toz mamanın içerisine ben aynı zamanda vitamin de koyuyorum. Gel gel, sen yiyemedin. Gel aşkım gel. Gel bakayım sen şöyle. Hı. Aç bakayım aşkım, sen yiyemedin, aç. Her zaman sağ taraftan sola doğru basıyoruz arkadaşlar mamayı. Diğer taraf tehlikeli. Aferin benim aşklarıma. Çok akıllılar ya. Büyüdükleri zaman oyuncu olacak bu kuşlar. Arkadaşlar bir de Facebook'ta papağan sahiplendirme grubu kurdum ben. Onu da sizlere paylaşacağım daha sonra. Ee, şu anda Kıbrıs içi sahiplendiriyorum ama ilerleyen zamanda belki Türkiye'ye de gönderim yaparım. Sizler de sebeplenmiş olursunuz. İster misin daha? Sen biraz ister gibi duruyorsun. Gel bakalım. Gel. Aç bakayım aşkım, aç. Hı. Tamam, sen ister misin bir tane? Çok güzel. Işığımız biraz düştü sanki ya. Gel, kim istiyor gel. Sen minnak kaldın, seni yedirelim, gel bakalım. Aferin benim bir taneme. Sen ister misin? Gel. Gel bakayım. <laughs> Yeşilli ortamı analiz diyor şu an. Gel. Gel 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 gel. Var mı biraz daha mamamız? Yok, bitmiş. E bunu da Negro'ya verelim. Siz çok yediniz artık. Değil mi? Siz gelin şöyle durun şurada. Biz de Negro'yu alıp gelelim. Sabahın erken saatindeyiz yine. Kuzey Kıbrıs'ta arkadaşlar. Kaybolmayın bir yere. Burada sokulun böyle birbirinize. Ben Negro'yu alıp geliyorum.
Gel Negro. Gel aşkım. Gel. Aferin Negro'ya. Aferin benim aşkım. Gel bir tane. Gel bir tane. Evet, Negro'muzun da mamasını yedirelim. Aç bakalım aşkım. Oh. Negro hala bizden korkuyor. Ama alışacak arkadaşlar. Onu sevdiğimizi hissedince. Gel bakalım. Negro da çok özel bir Pakistan papağanı. İlk defa izleyenler varsa. Aç aşkım. Aç. Hadi aç. Aç bir tane. Oh, şifa olsun paşama benim. Rengi çok güzel arkadaşlar. Mavi ile açık gri arasında bir renk. Hafif kül rengi gibi. Kuyruğu müthiş. Büyüyünce tabii daha güzel çıkacak ortaya renkleri. Aferin benim aşkıma. Aç bir tane, aç. Oh, şifası olsun paşamın. Aç bakayım aşkım. Son bir lokma kaldı. Hadi al bunu da. Oh, bitti. Gel ağzını da silelim seni. Oh, tamam. Şimdi seni serbest bırakayım, bakayım ne yapacaksın. Hemen kaçıyor. <laughs> Bunlar benim bebeklerim mi? Bunlar benim bebeklerim mi? Yerim ben sizi. Yerim sizi ben. Yerim sizi. Çok güzeller ya arkadaşlar. Şunlara bakın yakından. Şunun güzelliğine bakın. Yüce Allah'ın yarattığı mükemmel canlılar. Bunun rengi bakın iki, iki renkli. Ee, diğer kardeşlerinin tam karışımı olmuş bu yeşille sarı karışımı. Arkadaşlar bu arada bunları e, Türkiye'de bulmanız çok zor. Yani böyle mutasyon renkleri bulmanız çok zor. E, Türkiye'de şu anda nereye gidiyorsun? Negro korkuttu çocukları. Türkiye'de şu anda e, klasik renkler var. Yeşil falan böyle düz, düz yeşil ama. Bu yeşil de değil. Bu da çok farklı bir yeşil. Bakın bu sarı mesela e, kakarikilerde en değerli renklerden bir tanesi. Full sarı bu.
Kameramız biraz geç fokus yaptı. Evet. Bunların kafaları şurası kırmızı olacak arkadaşlar. Hepsinin aynı şekilde. Evet sevgili dostlar, bu güzellikler için bir maşallah alırız sizlerden. Ee, bugünlük bu kadar olsun benden. Videomu izlediğiniz için e, teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek ümidiyle bay bay.